Her şeyin yapı taşı olan en küçük parçacıkların noktalar gibi değil de titreşen minik sicimler olduğunu hayal edin. İşte sicim teorisi, fizikte hem bilim insanlarını hem de halkı büyüleyen devrim niteliğinde bir konsept. Tıpkı bir kemanın tellerinin farklı frekanslarda titreşerek farklı müzik notaları üretmesi gibi, sicim teorisi de evrendeki çeşitli temel parçacıkların bu temel sicimlerin farklı titreşim modellerinden ortaya çıktığını öne sürüyor. Bu zarif teori, evren anlayışımızda kökten bir değişiklik öneriyor. En küçük atomdan en büyük galaksiye kadar gözlemlediğimiz her şeyin nihayetinde bu titreşen enerji tellerinden oluştuğunu ileri sürüyor. Sicim teorisi, kozmos anlayışımızda devrim yaratma ve gerçekliğin doğası hakkındaki en derin sorulardan bazılarına cevap verme potansiyeline sahip. Sicim teorisi, doğanın tüm temel kuvvetlerini tek ve zarif bir çerçevede birleştirmeye çalıştığı için büyüleyici bir araştırma alanıdır. Yüzyıllardır fizikçiler en küçük atom altı parçacıklardan en büyük kozmik yapılara kadar evrendeki her şeyin davranışını açıklayabilecek tek bir teori bulmaya çalıştılar. Sicim teorisi, kütle çekimini diğer temel kuvvetlerle birleştirme vaadiyle bu büyük birleşik teoriye heyecan verici bir bakış sunuyor. Sicim teorisini anlamak için maddenin kalbine, atomların ve bileşenlerinin tanıdık dünyasının çok ötesine yolculuk yapmamız gerekiyor. Yüzyıllar boyunca atomların maddenin en küçük, bölünemez birimleri olduğuna inanılıyordu. Ancak yirminci yüzyılın başlarında fizikçiler atomların aslında daha küçük parçacıklardan oluştuğunu keşfettiler. Protonlar, nötronlar ve elektronlar. Protonlar ve nötronlar da güçlü nükleer kuvvet tarafından birbirine bağlanan temel parçacıklar olan kuarklardan oluşur. Sicim teorisi, temel parçacıklar fikrini bir adım öteye taşıyarak, kuarkların ve diğer tüm temel parçacıkların nokta benzeri nesneler değil, minik tek boyutlu sicimler olduğunu öne sürüyor. Bu sicimler inanılmaz derecede küçüktür. Yaklaşık on üzeri eksi otuz beş metre olan Planck uzunluğu mertebesindedir. Bunu daha iyi anlamak için bir atom gözlemlenebilir evren büyüklüğüne kadar büyütülseydi, bir sicim bir ağaç kadar uzun olurdu. Minik boyutlarına rağmen bu sicimlerin titreşim modelleri, gözlemlediğimiz tüm temel parçacıkların farklı özelliklerini ortaya çıkarır. Sicim teorisinin en ilgi çekici yönlerinden biri, doğanın tüm temel kuvvetlerini tek ve tutarlı bir çerçevede birleştirme potansiyelidir. Fizikte bilinen dört temel kuvvet vardır: kütle çekimi, elektromanyetizma, zayıf nükleer kuvvet ve güçlü nükleer kuvvet.
Bu kuvvetlerin her biri parçacıklar arasındaki etkileşimleri farklı şekillerde yönetir. Örneğin kütle çekimi kütleli nesneler arasındaki çekimden sorumluyken, elektromanyetizma elektrik yüklü parçacıklar arasındaki etkileşimleri yönetir. Kütle çekimi hariç bilinen tüm parçacıkların ve kuvvetlerin davranışını tanımlayan parçacık fiziğinin standart modeli, çok çeşitli fiziksel olayları açıklamada inanılmaz derecede başarılı olmuştur. Ancak standart model kütle çekimini içermez ve kütle çekimini diğer kuvvetlerle birleştirme girişimleri önemli teorik zorluklarla karşılaşmıştır. Sicim teorisi, dört kuvvetin de tek bir temel ilkenin, yani sicimlerin titreşimlerinin farklı tezahürleri olarak anlaşılabileceği bir çerçeve sağlayarak bu soruna umut verici bir çözüm sunar. Sicim teorisinin en akıl almaz yönlerinden biri, günlük yaşamımızda deneyimlediğimiz tanıdık üç uzay boyutu, uzunluk, genişlik ve yükseklik ve bir zaman boyutunun ötesinde ekstra uzay boyutları öngörmesidir. Sicim teorisi, matematiksel tutarlılığını korumak ve gözlemlediğimiz çeşitli parçacıkları ve kuvvetleri ortaya çıkaran sicimlerin tüm titreşim modellerini barındırmak için bu ekstra boyutların varlığını gerektirir. Bu ekstra boyutlar doğrudan gözlemlenemez çünkü en güçlü cihazlarımızla şu anda tespit edebileceğimiz her şeyden çok daha küçük ölçeklerde kıvrılmış veya sıkıştırılmıştır. Bu kavramı görselleştirmek için uzaktan görülen bir bahçe hortumunu hayal edin. Uzaktan hortum tek boyutlu bir çizgi olarak görünür. Ancak yakından incelendiğinde uzunluğu boyunca her noktada kıvrılmış ikinci bir boyuta, hortumun çevresine sahip olduğunu görürüz. Benzer şekilde sicim teorisi, evrenimizin uzaydaki her noktada ek kıvrılmış boyutlara sahip olabileceğini öne sürüyor. Beşinci bölüm, Sicimlerin Senfonisi, Titreşimler ve Parçacıklar. Sicim teorisinde, sicimlerin farklı titreşim modelleri, gözlemlediğimiz tüm temel parçacıkların çeşitli özelliklerini ortaya çıkarır. Tıpkı bir kemanın tellerinin farklı frekanslarda titreşerek farklı müzik notaları üretebilmesi gibi, sicim teorisindeki minik sicimler de her biri farklı bir parçacık türüne karşılık gelen farklı modlarda titreşebilir. Örneğin, bir frekansta titreşen bir sicim bir elektrona karşılık gelirken, başka bir frekansta titreşen bir sicim bir kuarka karşılık gelebilir. Bir parçacığın kütlesi, yükü ve diğer özellikleri sicimin belirli titreşim modeli tarafından belirlenir. Bu zarif kavram, tüm maddenin ve kuvvetlerin nihayetinde bu titreşen enerji ipliklerinden oluştuğu, evrenin birleşik bir resmini sağlar. Gözlemlediğimiz farklı parçacıklar ve kuvvetler, yalnızca altta yatan sicim senfonisinin farklı tezahürleridir.
altıncı Bölüm Büyük Patlamanın Yankıları, Sicim Teorisi ve Erken Evren. Sicim teorisinin ayrıca, özellikle büyük patlamayı hemen takip eden anlar olmak üzere, çok erken evren anlayışımız için derin etkileri vardır. Büyük patlama teorisine göre, evren aşırı sıcak, yoğun bir halde başladı ve o zamandan beri genişliyor ve soğuyor. Erken evrende mevcut olan aşırı yüksek enerjilerde sicim teorisi, doğanın farklı kuvvetleri arasındaki ayrımın bulanıklaşacağını ve tüm kuvvetlerin tek bir kuvvet halinde birleşeceğini öngörür. Evren genişleyip soğudukça bu tek kuvvet bugün gözlemlediğimiz farklı kuvvetlere ayrılmış olur. Kütle çekimi, elektromanyetizma ve zayıf ve güçlü nükleer kuvvetler. Sicim teorisi, erken evrendeki bu kuvvetlerin birleşmesini anlamak için bir çerçeve sağlar ve ilk yıldızların ve galaksilerin oluşumuna yol açan süreçlere dair bilgiler sunabilir. yedinci Bölüm Kanıt Arayışı, Sicim Teorisini Test Etmek. Sicim teorisi, evreni anlamak için zarif ve ilgi çekici bir çerçeve sunsa da, teorik bir yapı olarak kalır. Sicim teorisyenlerinin karşılaştığı en büyük zorluklardan biri, teorinin tahminlerini deneysel olarak test etmenin yollarını bulmaktır. Sicim teorisinde yer alan inanılmaz derecede küçük ölçekler, sicimlerin veya ekstra boyutların varlığını doğrudan araştırabilecek deneyler tasarlamayı son derece zorlaştırır. Ancak fizikçiler sicim teorisini dolaylı olarak test etmek için çeşitli yollar araştırıyorlar. Bir yaklaşım, çok kısa mesafelerde kütle çekiminin davranışı üzerindeki ekstra boyutların ince etkilerini araştırmaktır. Başka bir yol ise, sicim teorisinin bazı versiyonları tarafından tahmin edilen, erken evrenin varsayımsal kalıntıları olan kozmik sicimlerin kanıtlarını aramaktır. Bu kozmik sicimler inanılmaz derecede büyük olurdu ve büyük patlamanın artçı parlaması olan kozmik mikrodalga arka plan radyasyonunda gözlemlenebilir izler bırakmış olabilirler. sekizinci Bölüm Meydan okumalar ve eleştirmenler, devam eden tartışma. Potansiyeline rağmen sicim teorisinin eleştirmenleri ve zorlukları yok değil. Ana eleştirilerden biri, teorinin henüz deneysel olarak doğrulanmış, test edilebilir tahminler üretmemiş olmasıdır. Sicim teorisinde yer alan inanılmaz derecede küçük ölçekler, tahminlerini doğrudan araştırabilecek deneyler tasarlamayı son derece zorlaştırır. Bir başka zorluk ise, sicim teorisi denklemlerine çok sayıda olası çözüm olmasıdır. Bazı fizikçiler bu çözüm yelpazesinin teoriyi test edilemez ve sonuçta bilimsel olmadığını savunuyorlar. Ancak sicim teorisinin savunucuları bu yelpazenin evren hakkındaki daha derin bir gerçeği yansıtabileceğini, evrenimizin farklı fizik yasalarına sahip birçok olası evrenden sadece biri olduğunu öne sürüyorlar. Sicim teorisi hakkındaki tartışma devam ediyor ve bilimsel araştırmanın dinamik doğasını yansıtıyor.
Herhangi bir bilimsel teoride olduğu gibi, sicim teorisi de titizlikle test edilmeli ve incelenmeli ve tahminleri deneysel gözlemlerle karşılaştırılmalıdır. Dokuzuncu bölüm, Olasılıklar Evreni, Sicim Teorisinin Geleceği. Zorluklara rağmen, sicim teorisi fizikteki en aktif ve heyecan verici araştırma alanlarından biri olmaya devam ediyor. Teori, yeni matematiksel araçlara ve tekniklere ilham vermeye devam ediyor ve kara delikler, kuantum kütle çekimi ve erken evrenin doğasına dair derinlemesine bilgiler sağladı. Sicim teorisinin deneysel kanıtlarını arama devam ediyor ve yeni teknolojiler ve deneysel teknikler, bir gün evreni Planck ölçeğinde doğrudan araştırmamıza olanak sağlayabilir. Sicim teorisi nihayetinde evrenin doğru tanımı olduğunu kanıtlasın ya da kanıtlamasın, kozmos anlayışımız üzerinde derin bir etki yaratmıştır ve teorik fizikte yeni keşif yolları açmıştır. Gerçekliğin temel doğasını anlama arayışı, ortaya çıkmaya devam eden bir yolculuktur ve sicim teorisi, evreni ve gizemlerini keşfetmeye devam ederken, bir umut ve ilham ışığı olmaya devam ediyor.